Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane videom var. Tenekeden saksı yapmıştım ve boyama yapmıştım. Akrilik boyayla ve vernikle. Ee, bir de ayrıyeten e, peçete transferi ile saksılar yapmıştım. Videolarımı izleyebilirsiniz. Fakat vakti olmayan arkadaşlarımız için şimdi çok daha pratik bir yöntemle size tenekeden saksı yapacağım. Şöyle, bunlar önceki saksılarım. Bu arada <laughs> teneke koleksiyonumu beğeniyorsanız be-, beğene basmayı, beğenmiyorsanız da dislike atmayı unutmayın. Ama tenekelerinizi atmayın. Çünkü gerçekten bizim için hepsi çok özel ve çok güzel saksılar oluyor. Mesela bu bir salça tenekesi. İş yeri, iş yeri olan bir arkadaşımdan almıştım. Bu da yine bir boya kutusu aslında. Biraz sonra göstereceğim teknikle boyadım bunu. Bu normal akrilik boyayla ve vernikle. Diğeri çok kolay yöntemle. Bir de bu galvaniz normalde çok düz bir galvanizdi. Yani şu şekilde bir galvanizdi. Ben bunu boyayla boyadım. Verniklemedim. Çok pratik bir şekilde saksım oldu. beş yıldır da kullanıyorum. Hiçbir şekilde bakın bozulma ya da dökülme olmadı. Aslında biraz sonra yapacağımız işlem çok daha sağlam bir işlem. Bunları da çok seviyoruz. Akrilik boyayla boyamak ve verniklemek çok güzel oluyor. Ama bazı arkadaşlarımızın gerçekten vakti yok. Ve e, hani çok da uğraşmak istemeyebilirler. O yüzden şimdi bakın şunun güzelliğine, ton balığı kutusu. O yüzden şimdi hadi atölyeye geçelim. <laughs> Atölyeye geçelim. <laughs> Atölyeye bakın arkadaşlar. <laughs> Umarım tenekelerimi beğeniyorsunuzdur. Bakın böyle tenekeleri topladım ben. En kolay ve en pratik yöntem sprey boya. Bunlar malum marketlerde bile satılıyor dostlar. on lirayla on iki lira arası ve gerçekten çok fazla teneke boyuyor. Öncelikle tenekelerimizi biliyorsunuz kenar kısmını kıvırıyoruz. Çünkü bu kısımlar çok tehlikeli olabiliyor. Elimizi kesebiliyor. Şu şekilde penseyle iyice içe doğru kıvırıyoruz. Allah'tan bir tane pensem var. Eve bazı aletler alacağım. Çok hoşuma gidiyor. Matkap bile alacağım. Karar verdim. <laughs> Atölye kurmamız lazım. Biraz e, büyürse kanalımız, daha da izlenirsek e, atölye kuracağım odayı da göstereceğim size. Harika bir odam var yani abinin odasını. <laughs> Bizim büyük oğlanın odasını atölye yapmaya karar verdik. Fakat henüz kendisinin haberi yok. Olsun.
Sürpriz olur, o da videoda izler. Çünkü o şehir dışında çalışıyor. Aşkım benim. Onun da böylece haberi <laughs> olmuş olur odasının son halini. Olsun. Atölyede de kalabilir. Yani problem değil. Dostlar, dediğim gibi akrilik boyayla boyayıp, kurutup, vernikleyip bunlar bir işlem ve süreç gerektiriyor. Ama sprey boyada böyle bir şey gerekmiyor. Vernik gerekmiyor. Çok sabitleniyor boya. Bakın şöyle. Kuruyor. Yani yaklaşık bir altı yedi dakika önce boyadım. Kesinlikle bakın hemen kurumuş, çok sağlıklı. Bende sadece siyah ve beyaz boya vardı. Parlak renk, bunlar parlak yüzeyler için. Ne denir? Yani parlak boyalar. Matları da var. Matları da çok güzel oluyor. Yani şu mat bir boyaydı bakın. Pastel tonlar çok güzel. Böyle önce sıkmıştım İzmir'de. Alt yüzeyi griye boyamıştım. Üstte de böyle mavi tonlar atmıştım. Çok güzel olmuştu. O zaman sanatçı ruhum daha iyiydi sanırım. Bunda biraz ruhumu <laughs> kaybetmişim. Şöyle çok dikkat etmemiz lazım. Gerçekten ellerimizden ve bulaştığı yüzeylerden asla çıkmıyor. Biraz böyle mesafe tutarak çok hafif sıkmanız gerek. Hani birden boca etmeyin. Ee, elimde daha renkli güzel boyalar olsa boyardım. Ama benim dekoruma da uygun böyle siyah beyaz bir köşe yapmak istiyorum. Siyah beyazın da gerçekten asaleti çok güzel. Kaktüs saksısı yapmak istiyorum. Öyle sakin sakin boyamak lazım. Bakın bu şekilde. Muhteşem oldu. Çok pratik. Ben zaten sprey boya çok seviyorum. Hani elime verseler her yeri boyarım. Kendimi zor tutuyorum. Biraz boyayı çalkalamak gerekiyor. Biraz önce çalkaladım ben zaten. Kapatıcı özelliği çok yüksek. Kokusu da öyle ağır değil. Şu an beni rahatsız etmiyor yani. Tamamen kapattı. Kuruyunca daha da kapanıyor. Böyle eşit sıkmak gerekiyor her yere. Yoksa böyle dağılmalar yapıyor onu. Ama çok önemli değil. Biz zaten süslüyoruz. Jüt iplikle bağlarız. Üzerine bir şeyler yapıştırabiliriz. Bunu iki renk boyayayım. Ay, dağınık, özgür bir çalışma olsun bu. Çok güzel bir şeyleri boyamak. Terapi gibi.
Buradan akar birazcık. Tam bir sanat eseri oldu. <laughs> Bir takipçim var. Ee, gerçekten e, sayfası çok güzel ve çok güzel şeyler boyuyor. Ama o bir öğretmen ve bana bazı tavsiyelerde bulunuyor. Çok güzel şeyler yapıyor. Benimkiler ancak bu kadar oluyor. <laughs> Bir aşçıdan başka ne beklenir ki, ancak bu kadar. Bakın ne kadar hoş oldu aslında. Burada benekler, hani sıçramalar bir efekt yaptı. Hatta biraz daha mantıklı ve güzel düşünüp şöyle yapabilir miyim acaba? Bakın benek benek görüyor musunuz? Böyle böyle böyle. Ama çok işte hafif ba-, böyle basmak gerekiyor. Olsun, bu da bir yüzey oluşturdu. Birçok renkle yapılabilir. Keşke böyle beş altı tane renk olsa. Şunu boyayalım. Bu, e, mısır kutularını da çok seviyorum. Böyle minik kaktüsler için. Bakın ya çok güzel oluyor. Bu normal akrilik boyayla boyamıştım ve verniklemiştim. Hani bu boy bir saksı bulmak bizim için çok zor ya da almaya gerek yok. Ama tenekeler her zaman bizi kurtarıyor. Bu da bir mısır kutusu. Şunun güzelliğine bakın. Echeveria Lola. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde deriden çıkmıyor. O yüzden dikkat edin dedim. Tiner falan evde bir şey yok tabii. Şöyle. Çok zevkli bir şey bu. Böylece dostlar bir tane bir renk bile alıp bütün tenekeleri çok pratik boyayıp hiçbir şekilde vernikle uğraşmadan bir sürü güzel saksılar yapabilirsiniz. Siz eminim daha güzel yaparsınız. Benim çok boya yeteneğim ve resim yeteneği olmayan bir tipim ben zaten. Olsun, bu da güzel. Bana göre yeterli yani. Bakın böyle ne kadar hoş oldu. Bunu düz siyah kullanabilirim. Bunlara jüt iplik bağlayacağım sonra. Harika. Böylece bir sürü saksımız oldu. Hem de böyle bir hani on on iki lira vererek onlarca, e, saksı boyayabilirsiniz. Teneke boyayabilirsiniz. Çok ekonomik olur. Ben, e, böyle bir sprey boyadan Üç tane büyük, sekiz tane de küçük boyamıştım. Çok bereketliydi. Bunlar dört yüz mililitre. Daha minikleri de var, daha büyükleri de var. Siz seçersiniz. Ama dediğim gibi hiç uğraşmak istemiyorsanız, hemen bu desenleri kapatmak istiyorsanız bir tane sprey boya alın ve hepsini boyayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar.